Socrates Stüdyo'ya hoş geldiniz değerli izleyenler. Ee, acayip bir birliktelik, ee, bizden bahsetmiyorum. Ee, Sokrates'le Football Manager işbirliğiyle acayip bir işe giriyoruz. Arhan'la beraber ben, Ozan, Sülüm. Yani e, bir yirmi yıl öncesine dönüp o Ozan'a şey demek isterdim. Ozan, Football Manager'la ilgili bir iş yapacaksın demeyi çok isterdim. Ee, ne biçim?
Ben de arkadaşlarıma bu ne, ne yarayacak cümlelerine bir ithafen o cevabı verebiliriz.
İyi işte ya da ne bileyim anamın babamın odaya girip sen hala bunun başında mısın falan, işte bu.
Aynen. Ya kendin oynamıyorsun ki cümlelerine ithafen olabilir.
Ha, o da güzel. Kendin oynasan anlarım ama adamlar koşturuyor, sen bakıyorsun muhabbetinden buraya kadar geldik.
Aynen.
Öncelikle e, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
E, şimdi olayı bir anlatalım.
Evet.
Daha doğrusu nasıl oynayacağımızı bir anlatalım. E, ikimiz de aynı takımı alıp hangimizin daha iyi menajer olduğunu ortaya çıkarmak için sezon boyunca, bir sezon boyunca mücadele vereceğiz. E, farklı taktikler olabilir vesaire olabilir. Aynı şeyi mümkün olduğunca yapmamaya çalışacağız aslında.
Evet ki farklı sonuçlar elde edebilelim ki yani birbirimize konuşmamıştık aslında ama farklı şeyler yapmaya başlamışız zaten.
Aynen aynen. Onlara geleceğiz sonra. Ee, şöyle e, yapacağız. Oynayıp oynayıp videolarla ya da fotolarla destekleyeceğiz. Tabii önemli konuklarımız da olacak ilerleyen bölümlerde. Ama amaç Dortmund'u e, şampiyonluğa ulaştırmak. Bundesliga'da Bayern hanedanlığını yıkmak. Bu olacak mı bilmiyorum.
Bunun için doğru iki isim miyiz emin değiliz.
Aynen.
Ama amacımız o yani.
Aynen. Ee, öncelikle ben dilersen hani fotoğraflarımızla başlamak isterim.
Hı hı.
Beni yapmak çok zor değil. Ee, buraya gelecek şimdi.
Ama yani ben dünya üzerinde Ozan Can Sülüm olmasa da bu adam Ozan Can Sülüm derdim.
Dersin.
O kadar iyi bir benzetme.
Valla ben de aynısını sana söyleyeceğim. Mesela kel bir kafa, e, sakalsız bir surat. Çok zor değil beni yapmak.
E, ama yani gerçekten çok benziyor. Ben zaten yapmadığın hani robota okuttun. Öyle bir özellik var ya, fotoğrafını scan ediyorsun.
Hı hı, hı.
Ondan sandım. Ama gerçekten çok özenli bir şekilde yapılmış bir...
Yok, bıyık mıyık ekledim. Aynen. Özel özel bir çabayla e, biraz işte bıyık mıyık ekleyeyim dedim de farklı bir şey olsun diye. Fakat sen sen fotoğraftan tarattın.
E, yok ben de taratmadım.
Hadi be.
Evet ben de direkt kendim yaptım. O kadar benzemiyor benimki bence.
Oğlum benziyor, bayağı benziyor.
E, ama ya ben direkt seni gördüm ve şey dedim ya bu yakışıklı da kim?
Estağfurullah. Ee, şey söyleyelim bu arada, hani özelliklerden de bahsedeceğiz Football Manager yirmi iki ile alakalı.
Bu sefer şey detayı daha fazla. Yani kendini yaratabilmek için hem yüklenen şeyler çok fazla, geliştirilen özellikler çok fazla.
Evet. Hı hı.
Hem de ben bir üç D'den baktım, robota tarattım, o da benziyor. Ben genelde kendim yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Ama robottan tarattığında da bayağı aynısını yapıyor.
Evet, bir de şeyler de sanırım ya geçen sene ben çok hızlı bir şekilde tak- takım elbiseyi giyip çıkmıştım. Ee, form şey gömlek rengi, ceket rengi, ayakkabı rengi sanırım onlar da eklenmiş.
Ha ha, onlar da var.
Gözlük.
Tabii eşofman meşofman bir de şey hani e, menajer e, tarzına göre, menajerlik tarzına göre e, kıyafetini de değiştirebiliyorsun.
Hı hı. Öyle mi? Ya, taktisyen seçersen anladım, anladım.
Aynen aynen. Taktik eşofman çekebiliyorsun falan Klopp gibi. E, ha esas onu soracaktım. Kaç yaşında oynamaya başladın?
Ya ben normalde hep e, yaşım çok ileri olmadığı için büyütüp otuz sekiz kırk Nagelsmann gibi.
Ha.
Onu çok ellemedim açıkçası bu sefer. Ee, yine biraz büyüttüm ama otuzum.
Güzel, temiz.
Seninki?
Ben kendi yaşımı koyuyorum artık. Artık kendi yaşımı koyabildiğim için biraz da gurur. Eskiden yirmi üç yaşında falan yapıyordum. yirmi üç yaşındayken çok kötü oluyor.
O etkiliyor mudur? Yani mesela yirmi üç yaşında ilişki, insan ilişkisi daha düşük oluyor.
Ha bak mesela o benim de aynen aynen o benim şeylerimden biri de aslında.
Onu seçebiliyorsun zaten menajer profili olarak ama.
Menajerin nasıl yani nasıl profilde bir menajer olduğunu önemli. Fakat şey e, hani her ilerleyen yılda e, F M'ye şey özelliği geliyor işte hiyerarşi biraz daha ön plana çıkıyor bilmem ne.
Evet.
yirmi üç yaşında bir menajerle elli yaşında bir menajerin oyuncularla kurduğu bağ daha farklı oluyor galiba.
Hı hı. O, olabilir. Muhtemelen öyledir.
E, ikimiz de dedik Dortmund'u aldık. Dortmund'u ben normal şartlarda e, F M'ye her girdiğimde ilk takımımı aldığımda e, sezon ortası Süper Lig takımı devralmış teknik direktör tarzıyla oynuyorum. Yani aynı diziliş, çok fazla kendi takımımı kurmadan önce, yani kendi transferlerimi yapmadan önce çok fazla elleşmiyorum.
Hı hı.
Klasik bir dört iki işte üç birimsi bir şey oynuyorum.
Süper Lig'de dört iki üç bir.
Ha süper aynen. Ama ya bunu her takımda yapıyorum. O da şeyden dolayı hani kendi takımımı bir kurayım ondan sonrasına bakarız diye.
Hı hı.
Fakat bu sefer taktik ekran görüntüye gelsin benim. Seninki de gelir birazdan.
Ben de buradan açayım kendime.
Sen de açsana onu ha.
Ee,
Sen evet sen aşağı yukarı hani tür yine aynı Anadolu e, takımı devralmış teknik direktör tarzı bu.
evet ya ben hani topa sahip olma takımı nasıl oynar sorusuna bir cevap aradım ve dört üç üçe gittim. Hani artık zaten dünyadaki pek çok topa sahip olma takımı dört üç üç oynuyor. Orada da biraz farklıyız. Ben biraz daha topa sahip olmaya çalışıyorum. Sen biraz daha Alman okulu.
Aynen. Gegenpress direkt direkt öne atsınlar, koşsunlar istiyorum. Ama e, şey farklılığı var. Orta sahamız aynı.
Hı hı.
Hatta her şey aynı neredeyse. Roller de aşağı yukarı aynı. Fakat ben kanat değil de Reus'la Brandt'ı Haaland'ın arkasında merkezde kullanmayı tercih ettim.
Ya aslında benimki de Reus, yani biraz kanat forvet, ikinci forvet gibi kullandım.
Hmm.
Ee, orada genişliği de Guerreiro'yla sağlarım. Çünkü çok e, gerçekte de inanılmaz fazla dribbling yapan bir oyuncu ceza sahası içerisinde dışarısına. Kanatta onu kanat bek gibi kullanayım dedim. Reus'u biraz daha alanda yakınlaştırayım fikriyle yaptım aslında. Yani ana planımız aynı, uygulayış biraz farklı olmuş ikimizde.
Bende bir şey farklılığı var. Ben Meunier'i ben şeyi sevmiyorum.
Gereksiz yere e, nasıl diyeyim maaş bütçesinden yiyen oyuncuyu sevmiyorum.
Hı hı.
Meunier o kadar özel bir oyuncu olmadığı için sekiz milyon bir de galiba, bir de şurada vardı, hemen bakayım ona. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz küsür milyon alıyordu Meunier.
Ben de şuradan bakabilirim. Aylık sekiz yüz otuz bin e, euroluk bir sözleşmesi var.
Ha. Yani çok fazla. Yani böyle bir takımda böyle bir şey gerek yok.
Evet yani.
Ha, ileride mesela şey yaparız büyük ihtimal, işte Haaland'ı satarız, bilmem neyi satarız.
Hı hı.
Yüksek ihtimalle e, para sıkıntımız olmaz. Fakat
Çok ilginç bir şekilde en çok kazanan üç oyuncudan biri Thomas Meunier.
yani biraz abartılı.
Marco Reus, Hummels ve kendisi. Şöyle de bir ekleme yapayım. Yani önemli oyuncu, önemli oyuncu, rotasyon oyuncusu zaten oyun olarak sözleşme öyle.
Ha, aynen. Sözleşme öyle.
Bu sözleşmeyi kim yaptı sorusu bence Dortmund taraftarlarının incelemesi gereken bir olay.
Ben inceledim ve yolladım kendisine. Ha, şunu da söylemek lazım bu arada. Hani bir süre önce F M'yi bıraktıysanız ve yeni döndüyseniz şöyle bir şey olabiliyor. Ben işte Reus çok fazla kazanıyor, Reus'u yollayayım dediğiniz an takım arıza çıkarmaya başlıyor.
Hı hı. Ben zaten tam olarak oraya gelecektim.
Ha.
Ya ben oyuncu yollayamıyorum. Ya gerçekte de hayır demekte sıkıntı yaşayan birisiyim. Yani Thomas Meunier'i yollayabilirsiniz. Rahat da yollarsınız. Ama işte bir yerden biri geliyor. Diyor ki niye yolladın? O benim oda arkadaşımdı.
Ha.
Onsuz uyuyamıyorum. Öyle olunca sıkıntı oluyor. Yani çok takım içi dengeler yönetimi açısından zorlu.
Şey de var ya, hiyerarşi direkt olarak bir seçenek olarak aslında kenarda menüde artık görebileceğiniz bir şey.
Evet.
Oradan inceleyip mesela oyuncu yollarken ya şeyi görüyorsunuz mesela hiyerarşide grup içerisinde beş oyuncu var. Oradan bir tanesini yolladığınızda o dördü kapıyı çalıp hocam iki dakikanız var mı diye geliyorlar.
Hı hı. Ki şöyle de bir sıkıntı oluyor. Ya taviz veriyorsunuz.
Ha.
Yani kendi, yönetim biçiminizden taviz veriyorsunuz. O da ileride sıkıntı yaratabiliyor.
Aynen.
Taviz vermezseniz de oyuncuyla kötü oluyorsunuz. Oyuncuyla kötü olmak, örneğin işte Reus geliyor konuşuyor. Reus'la kötü olunca birkaç kişiyle evet kötü olmak zorunda kalıyorsunuz.
Ya da kaptan, aynen.
Yani moral e, oyunda her ne kadar taktiğiyle öne, plan, öne çıkan bir oyun olsa da moral de çok önemli artık.
Aynen öyle. Ee, ama tabii Meunier'i yollarken ben mesela iç transferde de Axel Witsel'i, efendime söyleyeyim Dan Axel Zagadou'yu, bir de üstüne e, Mark Niklas Düring diye bir genç kardeşimizi e, sözleşmelerini uzattım.
Hı hı.
E, şey çok sevmiyorum aslında ben de. Hani sezon başında çok transfer yapayım, e, para dökeyim falan çok sevmem.
Ben hiç transfer yapmıyorum yazın.
Ha mesela güzel.
Ocağa kadar bekliyorum. Bir takımı inceliyorum.
Ben önce mesela çöpleri çıkarmayı seviyorum. Hani Meunier'e buradan çöp dedim, ulan bunun kulağına gitmez. E, cevap hakkı doğar ama e, ya o kadar para kazanan bir oyuncuyu e, gereksiz buluyorum.
E sekiz yüz otuz bin lira aylık kazanan biri bize cevap vermez herhalde.
Yani rahat yaşıyordur zaten. Bu ona gitmez. Şimdi tabii e, şampiyonluk ne derece mümkün bir şey sence? Ben mümkün görmüyorum çok ama uğraşacağız.
Ya ben e, onu da biliyorsun abi. Sezon başında bir konuşma yapıyoruz takımla.
Aynen.
Orada da şampiyonluk hayal dedim. Yani net bir şekilde söyledim.
Güzel.
Zaten aynen.
Kovalayacağız falan da demedin. Boşu boşuna.
Yani gerek yok dedim. Bir bakalım. Şampiyon oluruz dediğinde de zaten hocam ne yaptın diyorlar haklı olarak.
Yani. Bir de ona bozuluyorlar, o da enteresan.
Ee, evet evet o da çok ilginç.
Sen bizden ne bekliyorsun, kafayı mı yedin falan diye.
Aynen ya hedefi çok yüksek tutun. Ben orada da şey seçeneği var. İşte ben de bunu duymayı bekliyordum.
Hı.
Şaka yapmıştım tarzı.
O tarz bir şey hiç girmedim, olamayız dedim direkt. Onun bilincinde oyuncularımız yani.
Güzel. Ee, şimdi ben burada yani taktiğimizi ekrana verdik. Bir de üstüne e, benim özellikle ilk dönem çok transfer falan yapmadığım için çok yüklendiğim bir korner taktiğim var.
Hı hı. Evet, e, bende yok.
Sende var mı o?
Ben e, şöyle bir oyuncu oldum yıllar boyunca.
Ha.
E, penaltıcıyı seçmeyen, Allah stoper geliyor penaltı kullanmaya.
Ha. Ha.
O tarz birisi oldum.
Bir dakika, unuttuğun için mi yoksa bende o oluyor çünkü mesela.
Hep unutuyordum aynen.
Ha.
Ya da e, işte kupa maçı oynadım. E, yedek kaleci. Allah bir baktık yine yedek kaleciyle oynuyoruz.
Bu arada şey gelmiş. E, tam mesela penaltı oluyor. E, penaltı hani V A R incelemesi falan filan.
Hı hı.
İşte Reus kullanacak, değiştirmek istiyor musun diye şey geliyor.
Evet, sol altta çıkıyor aynen.
O yeni özelliklerden bir tanesi.
Aynen, o çok güzel bir özellik.
Bazen yakalayamıyorum ben onu da.
Ama sen attıktan sonra gruba e, dedim ki ne oluyor, ben de bir şeyler yapayım. Hemen korner, serbest vuruş, kim ne oynayacak? Bir taç yok çünkü Delap yok takımda.
Yani gerek yok. Ben tacı çok şey buluyorum.
Aynen.
Yani hızlı atın, ne yapıyorsanız yapın.
O olmadığı için geri kalan her şeyi düzenlemeye çalıştım.
Bende bir tek şey oluyor işte. E, bir kornerci buluyorum. Artık ya her takımda oluyor illa on beş üstü falan.
Hı hı.
E, ön direğe en uzun oyuncumu dikiyorum. Yani en uzun ve en iyi kafa sahibi. Ön direğe kesiyorum. E, hemen arkasında hayvan forvetim oluyor genelde. E, İlhan Özgen'in sevdiği.
E, Gökhan Gönül taktiği aslında bir bakıma.
Ha. Bir arkada da arka direkte de diğer stoperim oluyor. Yani şey gibi. Hani birinden sekerse ötekine gitsin.
Anladım.
Stoperlerim bu sayede on gol üstü atabiliyor genellikle.
O kadar. O zaman ben e, ikinci bölümde kesinlikle bu taktiği uygulayacağım.
Tabii tabii. Aynen. Burada kim olur sorusunu çok bulamadım. Yani hani o oyuncuyu alacağım. Akanji olabilir.
Akanji diyecektim ben.
Hummels arka direkçi gibi geldi bana. Hummels'i arka direğe diktim şimdilik.
Arka direkte de bana genellikle stoperden ziyade, yani Süper Lig'den örnek vereyim. İşte Mustafa Sarp, e, Forvetlerin şu an çok gündemde ama hani orta sahada böyle dediğin gibi fırsatçı isimler giren, yani o yüzden o tarz bir isme yönelebiliriz belki.
Fırsatçı mı? Ha. Arkaya girsin. Güzel. Ben işte isteğim şu. Yani şunu söyledikten sonra son programda işte Hummels de on iki gol attı bu sezon diyebilmek istiyorum.
Ee, çok özel olur.
Hedeflerimden bir tanesi bu. Yani
Ben de beklerimden böyle bir katkı bekliyorum. Çünkü dediğim gibi yani Guerreiro'yu biraz daha hücuma yollayarak bir şeyler bekliyoruz kendisinden. Gerçekte de çok golcü bir oyuncu. Yani bir beke göre en azından.
çok iyi şut çeker bir.
Evet, ceza sahası içerisinde çok geziniyor. Ben de Guerreiro'dan en azından son bölümde ya bir beş gol aldım, sekiz de asist aldım desem çok mutlu olurum.
Şimdi e, taktik ekranda tabii e, arkada geçer bunlar. Sen nasıl oynuyorsun onu söyle. Yani geniş, dar vesaire.
Ben hemen evet buraları bir açayım o zaman. Biraz geniş oynuyorum. Geniş oynamamın sebebi işte kanatlara bastırıyorum çizgiye. Biraz Pep Guardiola'dan çaldık bu taktiği. Çok bilinen bir taktik zaten. Ceza sahası içerisine de Bellingham'ı yolluyorum. Hı hı. Bellingham çünkü onu çok iyi yapabilen bir oyuncu.
Reus içeri kat ediyor. E, Guerreiro soldan bindiriyor. Bellingham içeri giriyor. Bir de sağda Hazard ya da işte Brandt. Ondan tam emin değilim hala.
Guerreiro'nun tersindeki beki stoper gibi mi kullanacağım peki?
E, Meunier'i aslında öyle kullanmamak lazım. Çünkü Meunier tamamen geniş alan oyuncusu.
Ben o yüzden oraya Emre Can'ı koydum mesela. Üçüncü bir stoper gibi böyle.
E, çok mantıklı. Ben şu an sahte bek deniyorum e, Meunier'i.
Hmm.
Olabileceğini düşünmüyorum. Ama oyunda da bazen oluyor. Yani oyunda olabiliyor. E, Meunier geniş alan oyuncusu. Bakalım. Şu an için böyle ama Ocak'ta Meunier'i yollayıp orada biraz daha topla ilişkisi dar alan oyuncusu katabilirim. Yani taktiğim aşağı yukarı böyle. Dediğim gibi zaten e, sol bek desteğe gelsin.
Savunma çizgin nerede?
Savunma çizgim topu e, daha hızlı kazanmak için gayet önde.
Aa, güzel. Güzel. Ben bir tek işte burada Hummels'ten falan tırsıyorum hafif. Ee, acaba çizgide sıkıntı yaşar mıyız falan diye. Ben de aşağı yukarı aynı şeyleri yaptım. Yani hiç e, farklılık yok neredeyse.
Hı hı.
Bir tek ben biraz daha dar kullanıyorum takımı.
Onun için e, Akanji'yi şey olarak oynatıyorum ben. Önde basan kesici stoper.
Ha.
Hani e, hamle yaptırmasın ki genişte, evet.
Arkaya o toplasın. Güzel.
Arkada da e, başka stoperle süpürmeye çalışıyorum. E, aşağı yukarı böyle.
Bir farklılık var sezon başımızda bu arada. Ben e, bolca hazırlık maçı yaparım. Bu arada hazırlık maçlarında büyük ihtimalle hani oynayanlar şey yapıyordur.
Evet.
E, tatile çık muhabbeti yapıyordur. Taktiği ayarlayıp tatile çık. Hani oynama yapıyordur.
Yok, ben çıkmıyorum genelde.
Sen direkt izliyorsun.
İzliyorum.
Güzel.
Yani tatile çıkı milli takımdayken, e, milli takım hocası olduğumda yapıyorum genellikle.
Ha. Güzel. Mantıklı.
Hazırlık maçı benim şöyle düşündüğüm bir nokta. Çok fazla hazırlık maçı yapmayı sevmiyorum. Çünkü taktik genelde uygulamak istediğim taktik e, takıma yatkın olmadığı için e, Dortmund özelinde biraz yatkın ama genelde işte alttan takımlar seçiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Yatkın olmadığı için bol bol antrenman yapmaya çalışıyorum ki yatkınlık yükselsin. E, zira hazırlık maçı fazla yapınca o yatkınlığı pek yakalamıyoruz. Maç taktiği oluyor, antrenman, rejenerasyon vesaire. Birkaç gün kaybediyoruz. O yüzden elimden geldiğince hazırlık maçlarını azalttım. Dört hazırlık maçı yaptım.
Güzel.
E, Atletico Madrid zorlu bir sınavdı. Zaten yenemedim.
Güzel.
Demek ki gerçekten çok iyi değiliz hala.
Bologna fena olmamış.
Evet, e, fena değil.
Bir üç bir.
Bir de işte sende de olduğu gibi abi Almanya Kupası'nın ilk turunu oynadık.
Aynen.
Orada rahat bir galibiyet aldık. O sevindirdi bizi.
Ben de Wehen Wiesbaden'da. Seninki biraz daha kolaymış Villingen'den. Willingen kaçıncı lig takımı çok bilmiyorum ama.
Abi yani hiçbir fikrim yok.
Bölgesel bir lig herhalde.
Bölgesel.
Baden-Württemberg ligiymiş. Tamam.
Hı hı. Çok saygı duyduğumuz bir takımdır Willingen.
Bana Wehen Wiesbaden geldi. Sen üç sıfır almışsın. Ben zar zor iki bir aldım. Ee, yani
Abi ama şey, senin takım zor.
yani evet ama yine de yani şey mesela çok düşündürdü beni.
Willingen kolay.
Sadece isabetli bir şuttan gol çıkarıp beni zorlamış olmaları.
Ama bu da e, oyunun alameti farikasıdır.
Yani evet.
Yani bu da bir doksanıncı dakikada gelen tabii çıldıracağız.
Biz onu göreceğiz değil mi?
Ama aynısı oluyor, bize de oluyor.
Tabii tabii.
Onu da şey yapmamak lazım. Salak saçma galibiyetler alacağız. Salak saçma şekilde yenileceğiz.
Bu arada ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Yeniliklerden bir tanesi mesela ben şeyi artık e, çözebiliyordum. Böyle Ya şu senaryo, bu oyun şeye gidiyor. Onların gol atmasına doğru gidiyor.
Aynen.
Anladım. Artık o biraz daha azalmış mesela.
Onu mesela evet hamle yaparsanız e, bir şekilde değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle o e, Şampiyonlar Ligi'nde ya da kupa maçlarında elema- eliminasyonun olduğu maçlarda çok oluyordu. Ben hep şey yaşadım e, F M kariyerim boyunca. İlk maçı yeniyorum dört sıfır mesela. İkinci maçta çok rahat çıkıyorum. Savunma ağırlıklı oynayayım hani diyorum ve beş sıfır yenilebildiğim oluyordu. O biraz törpülenmiş diyebiliriz.
Evet evet, törpülenmiş. Ee, şimdi biz sezon başına kadar geldik ilk programda. Biraz taktikler vesaire. Tabii çok fazla transfer yapmadık. Ocak ayı yoğun geçebilir. E, çünkü yani altı aylık sözleşmesi olanlara da yöneleceğiz baya baya.
Hı hı.
Ki o zamana kadar da zaten e, hem konuklarımız olacak.
Tabii.
E, hem ligde belli bir yere gelmiş olacağız. Biraz hani yalan mı söyledik, doğru mu söyledik onlar da gözükecek. E, bununla beraber de tabii sezon boyunca e, ki kaç program olacak hatırlamıyorum ama e, bir sezonu tamamlayacağız burada.
Tabii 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 tabii.
E, o sezonun kim daha yukarıda bıraktı bir iddia mı girsek?
Doğru. Ee, abi girelim. Yani e, nasıl istersen. Her şeyi
Nesine girelim? Düşünü.
ne, ne istiyorsun?
Yemeğine girelim. Ya da ya nesine gireceğimizi yorumlara yazsınlar.
Tamam, yemeğine ya da Dortmund for- evet tamam.
Tamam.
Dortmund forması diyecektim.
Yorumlara yorumlara yazın.
Çok daha mantıklı.
Nesine iddiaya girelim?
Bu arada şeyi de söylemeyi unutmayalım istersen abi. İki tane de Futbol Manager hediyemiz olacak.
Hah, bir de o var. Ee, özel zamanlarda Football Manager e, hediyeleri de vereceğiz aynı zamanda.
Aynen.
Ee, sezon boyunca ya biz Dortmund'u şampiyon yapmaya çalışacağız. Sizi de e, buraya bekliyoruz. E, sözlerimizi tuttuk mu tutmadık mı onlara bakmanız için yoruma neye iddiaya girmemiz gerekiyor onu yazmanızı bekliyoruz. Aynı zamanda dediğimiz gibi de sürpriz konuklar e, her programda olacak.
Ee, aynen öyle. İnşallah yani şampiyon olamazsak bile rencide olmayız.
Aynen. Bir kupa alırız, bir şey olur falan derken.
Bir şey olur. Ya Bayern'i iki maçta da yensek öyle anımsayabiliriz belki bu sezonu.
Heh, aynen mesela.
Bu arada Süper Kupası, e, Süper Kupa maçımız var.
Mesela bir de onlar geçiş döneminde falan. Ha doğru. Doğru.
O da onu kazansak tamam yani üçüncü maçtan zaten aşağı yukarı toparlamış oluruz sezonu.
Aynen. Ki bir sonraki programda da o e, Süper Kupa maçını oynamış olacağız ve ligde de belli bir yere gelmiş oluruz.
Evet, onu analiz edeceğiz, konuşacağız.
Diyelim, kapatalım.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ya biz F M'ye teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Can yoldaşı olduğu için bu oyun bize bu kadar yıldır e, teşekkür ediyoruz. Biz de her hafta, e, her hafta değil on beş günde bir e, bu ekranlarda sizlere Dortmund kariyerimizi göstereceğiz. Hoşça kalın.